Bugün esnafımızın dertlerini konuşacağız. Ve aramızda önemli bir konuğumuz var. Ankara Kahveciler Odası Esnaf Odası Başkanı Sayın İsa Güven. Esnafın derdini milletin kürsüsünden duyurmak için şimdi sözü kendisine, sözü milletimize bırakıyorum. Buyurun İsa Başkanım. Kürsü de söz de sizin.
Evet, Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekillerim, çok saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Ben İsa Güven, Ankara Kahveciler Esnaf Odası Başkanı. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, esnaf kürsüsünde şahsıma ve kahveci esnafına, tüm esnaf ve sanatçılara söz veren İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendiye huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere Covid-19 sadece Türkiye değil, dünyada olan bir vakadır. Tabii ki iktidarıyla, muhalefetiyle hep birlikte bunları biz aşacağımıza inanıyorum. 92 gündür kahveci esnafı ve tüm esnaf ve zanaatkar neler yaşadı, ne yaptık, ne bekliyoruz, ne yapacağız yol haritamızda çizeceğiz. <clears throat> Küçük esnaf ve zanaatkar dört gözle destek paketi bekliyorduk. Ama ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ben Sivil Toplum Örgütü Başkanı, hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmadım, olmayacağım da. Destek paketi geldi, 25 milyar nakit, 25 milyar da kredi kartı. Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifimizden kredi kullanan ortaklarımız oradan kullandı. Kullanmayan esnafımız da Halk Bankası'na müracaat ettik. 700 puan, 10 yaşında bir araç, rehin ve ayrıyeten bir kefil. Ama ne yazık ki bizim esnafımız bu krediyi kullanamadı. Biz isterdik ki borcu borçla kapatmayalım. Bizim esnafımızın zaten %60'ı borç batağındaydı. Bu Covid-19 da esnaf ve zanaatkarın tuzu ve biberi oldu.
Türkiye genelinde 1 milyon 700 esnaf ve zanaatkar vardır. Bunların tenceresi nasıl kaynadı? Benim gönlüm arz ederdi ki ben de 25 senelik bir sivil toplum örgütünün her kademesinde görev yaptım. Bizlere kredi değil de bizlere hibe kredisi verilmesini arz ederdik. Zaten esnafımız borçludur ama ne yazık ki bizleri 3 ay boyunca nakit, ben isterdim ki bir oda başkanı olarak mutfaklarımızın kaynaması, tencerelerimizin kaynaması, 3 milyon lira vergi mükellefi olan esnafımıza her ay 3 milyon lira nakit para verilseydi esnaf ve zanaatkar evine çocuklarımıza para götürürdük ama ne yazık ki mahrum kaldık. Bununla ilgili Mart, Nisan, Mayıs 3 ay ertelendi. Ama ne yazık ki mal sahiplerimiz bizi olağanüstü bunalttılar. Tabii ki burada Büyük Türkiye Büyük Millet'ten kanun çıktı. 3 ay bunlarla ilgili dava açılmayacaktı. O 3 ay doldu. Buradan mal sahiplerine seslenmek istiyorum. Çok vicdanlı mal sahiplerimiz vardı. Yarı kira alan oldu. Canınızı sıkmayın dediler. Yarısını biz karşılayalım, yarısını. Benim buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seslenmek istiyorum. Bir önerim var. Bir kiramızı biz ödeyelim. Bir kiramızı mülk sahipleri ödesin. Bir kiramızı da Maliye ve Hazine Bakanlığımız tarafından karşılanmasını teklif ve arz ediyorum. 1 Haziran'dan itibaren iş yerlerimiz Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandı. 2 gün sonra bir genelge geldi. Kahvelerimizde okey, tavla, kağıt oyunları yasak. Bugün 500 yıllık bir kahve kültürümüzün ölmesine, mesleğimizin kaybolmasına bizim de gönlümüz razı olmaz. Biz buradan seçim zamanı değil, geçim zamanı tüm milletvekillerimizi, tüm siyasi parti genel başkanlarımızı bu dar günümüzde yanımızda görmek isterdik. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var da 500 yıllık bir kahve kültürünün, esnafımızın hiç mi hatırı yoktur diye soruyorum. Değerli arkadaşlarım, buradan 92 gündür evine ekmek parası götüremedi, tencerelerimiz kaynamadı ama ne yazık ki buradan ifade etmek zorundayım. Ayın 15'inde devlet memurlarımız, milletvekillerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız da bankamatiğe giderek paralarınızı aldınız. Mutfağınız kaynadı ama bizim esnafın mutfağı kaynamadı.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir an önce bizlere de yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir destek paketi sağlarsanız sevinirim. Buradan güzel vaktinizi almayacağım. Kanayan bir yaramızdan bahsedeceğim. Yıllardan beri kanayan yaramız ne? Dernekler Kanunu. Ankara'da 17 bin, Türkiye'de 117 bin tane dernek var. Bu dernekler ne yapıyor? Haberli denetim. 2005 yılında Dernekler Kanunu değişti. Biliyorsunuz hepimiz kongre yapıyoruz. Bu hafta zannedersin sizin de kongreleriniz başlamıştır. Hükümet komiseri gelir, bakanlık temsilcisi gelir. Hükümet komiserini kaldırdılar, haberli denetim. Evrak üzerinde Türkiye'de 117 bin tane kongresini yapıyor, hiç evrak görmüyor. Hükümet komiseri de gelmiyor, haberli denetim. Buralar kahve gibi çalışıyor ve kahveci esnafından rekabet yapıyor. Bir an önce dernekler kanunu değişilmesini arz ediyorum. Sözlerimi tamamlıyorum Sayın Genel Başkanım, güzel vaktinizi almayacağım. Buradan tüm siyasi parti genel başkanlarına sesleniyorum. İktidarıyla, muhalefetimizle, esnafımızla, çiftçimizle, köylümüzle, memurumuzla hep birlikte Türkiye olacağız. Biz bunu hep beraber başaracağız. Bu sadece iktidarın görevi değil, muhalefetin de görevidir. Esnaf sanatkar temsilcisi bizlerin de görevidir. Saygı ve hürmetler sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.